Fenerbahçe'de Jorge Jesus dönemi başladı. İlk hazırlık mücadelesini Makedon ekibi Shkupi ile de gerçekleştirmişti ve hem geçen sezon fazla forma şansı bulamayan hem de kiralık olarak farklı takımların forması altında mücadele eden isimleri de hazırlık karşılaşmasında kullanmıştı. İşte Gustavo gibi, Novak gibi, Lemos gibi oyuncular Shkupi ile oynanan hazırlık mücadelesinde forma buldular. Muhammed Gümüşkaya'nın golü vardı. Diğer tarafta da takıma katılan yeni isimler var. Yine hazırlık maçında Lincoln gol attı. Bruma hazırlık mücadelesinde oynadı ama ofansif anlamda yapılan bu transferlerle birlikte biz stüdyoda yaptığımız programlarda hep şundan bahsediyoruz. Umarız Arda Güler'in önü kapanmaz.
Evet.
Geçen sezon oynadığı karşılaşmalarda çok büyük bir katkı vermişti. üç gol üç asisti vardı Süper Lig'de oynadığı maçlarda. Sezon sonuna doğru bir sakatlık yaşadı. Tedavisi tamamlandı ve tekrar takımla çalışmalara başladı. Arda Güler'in haberiyle birlikte biz Fenerbahçe bölümüne başlayalım. Ardından Arda Güler ve o bölgedeki oyuncular üzerinden Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezonki rotasyonunu konuşalım. Sadece Fenerbahçe için değil, Zeki Uzundurukan Türk futbolu adına da çok fazla umut vaat eden bir isim Arda Güler.
Evet. <clears throat> Kesinlikle. Ki oyuncunun erken yaşlarda bir iki yıl içinde yurt dışını da göreceğini, iyi bir paraya, kulübe hem iyi para kazandıracağını hem de e, yurt dışında iyi bir takımda e, çok parlak bir geleceğinin olacağını düşünüyorum. Çünkü e, oyun zekası muhteşem, tekniği muhteşem, oyun görüşü muhteşem, e, özgüveni e, çok üst düzeyde. E, yani e, bir teknik adam için e, çalışılması e, istenilen, hani e, her teknik adamın isteyebileceği bir oyuncu Arda Güler, Güler.
Hı hı.
E, ve oyuncu hani e, daha futbola yeni başlamış gibi görünse bile e, kısa sürede çok mesafe kat etmiş. Yani e, abilerinin arasında çok özgüvenli bir şekilde oynuyor e, ve birkaç hamle sonrasını, Alex gibi birkaç hamle sonrasını daha top gelmeden düşünebildiği için de e, hem yaratıcılığı hem skor üretme açısından e, kalitesini ortaya koyuyor. Ben bu sene Jorge Jesus'un işte inşallah e, sezona yetişir e, ve o açığını kapatır. E, kondisyon eksikliğini e, kapatır. E, ben iyi süre alacağını düşünüyorum. Evet, e, Jorge Jesus mutlaka e, şampiyon on birini kafasında oluşturup o, o on biri sakatlık ve formsuzluk dışında bozmayacaktır. Ama Arda Güler de e, iyi süre alacaktır o e, bu sezonda. Ama e, dediğim gibi hani e, Arda Güler ya da altyapıdan gelecek başka oyuncular, işte Muhammed gibi oyuncuların e, çok fazla ilk on birde hocanın düşüneceğine e, ihtimal vermiyorum. Çünkü o bir on bir oluşturacak ve o on bir ile birlikte şampiyonluğa gitmek isteyecektir.
Ama süre bulacaklardır yine.
Süre, Arda Güler süre bulur. Çünkü farklı. Yani e, girdiğinde e, Boş işler hiç yapmıyor. Direkt ya asist yapıyor ya o ceza sahasındaki o tehlike oyuncusunun olduğu yerlerde e, çalımlarıyla bir de e, şut atmayı seviyor. Bu çok önemli. Yani oyuncu işte al ver yaparak bir sonuç elde edemez. Arda Güler ya asist yapıyor ya kaleye şut atıyor. Kafasını kaldırarak oynuyor. Bu çok önemli. Yani e, radar gibi etrafını tarayıp e, o e, ustaca pasları atabiliyor. O yüzden Jorge Jesus da mutlaka onu kullanacaktır. Ama bir an önce toparlanıp e, hazır bir şekilde geçen yıl olduğu gibi e, sahada sezona e, başlaması lazım. Ama Fenerbahçe Arda Güler'i çok tutamaz. Eğer geçen yıl izlediğimiz Arda Güler'i bu sene üzerine bir tık daha koyup e, sahada yerini alabilirse e, ya bir şekilde alırlar. O sözleşmesinde serbest kalır maddesi ne kadar yüksek olursa olsun e, Avrupa'daki majör liglerde tepe oynayan takımlar e, alıp ondan yararlanmak isteyebilirler. Çünkü çok fazla yok. Bak e, yeni Messi'leri bulamıyorsun artık. E, yani Ronaldo da e, yok. Geriden çok gelen oyuncu yok. Eskisi gibi değil. Böyle yetenekli oyuncuları da e, çok yakından izleyen mutlaka scoutlar, takımlar vardır Arda Güler'e. E, Fenerbahçe için e, iyi bir yatırım olur.
Hı hı.
Arda Güler'in e, yurt dışına transferinde de büyük bir gelir kasasına koyar.
Tabii daha on yedi yaşında Haldun Domaç ve Arda Güler'den sadece az önce de bahsettiğim gibi Fenerbahçeli taraftarların çok büyük bir beklentisi var ama Türk futbolunun aynı şekilde beklentisi var. Yani renklerden bağımsız olarak söylüyorum. Herkes Arda Güler'in bu performansını devam ettirmesini istiyor. Son dönemde gördüğümüz en saf yeteneklerden biri Arda Güler. Ee, bazı kesimde de şöyle bir algı oluşuyor. İşte Jesus'un sözleşmesinin bir yıl olması, şampiyon odaklı yola çıkılması, Lincoln'un transfer edilmesi Arda Güler'e çok fazla şans vermeyecek şeklinde de yorumlanıyor. Siz buradaki değerlendirmeleri nasıl yaparsınız? Oyuncunun performansına bağlıdır. Çünkü öyle bir iki maç oynar ki Arda Güler, isteseniz de kenara oturtamazsınız. Her oyuncu için geçerli tabii bu.
Evet. Şimdi tabii e, hocanın ne oynatmak istediğini çok net bir şekilde bile, bilemiyoruz. Yani bir tane Şkupi maçı var, başka bir şey yok şu anda ön, elimizde bir veri olarak. Onlara bakmamız lazım önce. Ben şöyle söylüyorum, ben Arda Güler bu sezon yirmi beş maçın altında oynayacaksa, bu tabii bazısı on bir olur, bazısı şey olur. E, bizim için kayıp olur. Yani ülke futbolu için kayıp olur. Yani yirmi beş maç oynaması lazım. Süresini bak ne diyorum. Belki bazısında ikinci yarı girer, bazısında ilk on bir başlar ama yirmi beş maçta forma giymesi lazım. Bana göre. Benim kanaatim bu. E, çünkü böyle bir yeteneği var. E, fakat e, biz e, Jorge Jesus'un nasıl bir planlama yapacağını bilmiyoruz. Mesela e, Lincoln Henrique'yi aldı. Hemen yanına mesela e, William Carvalho'yu istiyor. E, önünde e, İrfan Can gibi, Mert Hakan gibi, işte hatta e, Zayt gibi falan oyuncular var. Onlar ne olacak diye düşünüyorsun. Arda'ya sıra gelir mi? Ama benim beklentim E, yirmi beş maç oynaması lazım. Artı şöyle bir şey, oyuncunun yeteneği konusunu e, konusu tartışmaya kapalı.
Evet.
Yani tartışılabilir bir durumu yok. Hakan Çalhanoğlu röportajını okudun değil mi?
Evet. Orada söylüyor.
Büyük yetenek diyor.
Gel, gel demiş zaten değil mi?
Yani e yani hemen diyor Avrupa'ya gidebilecek durumda.
Gel.
Belki Fenerbahçeliler hani kızmış olabilirler ama yani gerçek bu. Yani oyuncunun yeteneği, e, bireysel becerisi tartışmaya kapalı. E, burada önemli olan şimdi Fenerbahçe bu oyuncudan ne kadar yararlanacak? E, bir ikilem var. Yani bir yıllığa bakmıyorum ben. Bir ikilem var. O teknik adama diyorsunuz ki beni şampiyon yap. Sonra der ki teknik adam, e sen beni şampiyon yap dedin. Sonra da Arda Güler'i oynat diyorsun. Yani bu, bu bir ikilem diyebilir. Ama bana göre şampiyon olacak takımda da oynayabilecek beceriye sahip. Sadece fizik olarak biraz daha zenginleşebilecek ortamı bulması lazım. Onun dışında oynar. Ya burada zaten şöyle bir şey var. Barcelona'nın e, Gabi'si kaç yaşında? O, on yedi on sekiz yaşında.
yirmi, on dokuz.
Yani Barcelona'da oynuyor ya.
Evet.
Ya Barcelona'da oynuyor, İspanya milli takımına çağrılıyor. Ya bu ya on yedi yaşında ya, ben biliyorum.
Hatta aynen on yediymiş.
Yani e, o Barcelona'da on yedi yaşında oynuyor. Fenerbahçe'de Arda Güler on yedi yaşında oynayamaz mı yani?
Oynar tabii. Oynuyor zaten.
Yani o yani ben e ben buna ben ben bunu anlamıyorum.
Girdi mi? Hep üretti ya. Girdi, süre aldı. Her maçta üretiyor.
İspanya milli takımına ben mesela A milli takıma da yavaş yavaş çağrılması lazım diyorum. Ben mesela Ümit Ümit milli takıma bile çağırmadılar. on yedi yaş diyorlar. A milli takıma çağıracaksın.
Sakat olmasaydı belki Ruslar Ligi'nde.
Bilmiyorum. Yani şöyle bir şey var. Oyuncu oyuncu eğer bir sınıfın üstüne çıkmışsa, bu okullarda da vardır. Ya şimdi şöyle bir şey. Ee, bir öğrenci var mesela. Okuma yazmayı biliyor, matematiği biliyor, hayat bilgisini biliyor, her şeyi biliyor. Sen diyorsun ki birinci sınıftan başlayacaksın. E ben kardeşim onlarla aynı durumda değilim. Ben okuma yazmayı biliyorum, matematiği biliyorum.
Evet. Evet.
Ben niye onlarla beraber duruyorum? Orada ne yapıyorsun? Oyuncuyu tembelliğe alıştırıyorsun. Yani böyle yaparsan tembel oluyor. Çünkü neden? Diyor ki ya, ya bunların hepsi oynasa hani şey için değil ama yani ben onların üstündeyim diye görüyor kendini. Onun için onu alacaksın. Bu yetenekse Emre Belözoğlu'nu alıp on yedi yaşında nasıl çıkarttığını oynattıysan, Gabi'yi nasıl oynatıyorsa Barcelona çıkartacaksın, oynatacaksın. Ben tabii şöyle söylemiyorum. Yani kırk maç, elli maç oynanacak, ellisinde de oynasın demiyorum. Öyle bir iddiam yok. Çünkü fizik olarak da daha bir zenginleşmesi lazım, doğru mu? Ama yirmi beş maç oynaması lazım. Ve zaten şöyle bir şey var. Başka bir şey daha söyleyeyim. Eğer eğer sen oyuncuyu oynatırsan alttan yenileri gelir. Oynatmazsan gelmez. Gelmez. Ondan sonra oyuncu diyorsun ki Beşiktaş'tan gitti galiba Koray. Niye gidiyor Beşiktaş'tan? Sen dört tane santraforun peşinde koşuyorsun. Sonra da diyorsun ki ya bir santrafor var bizde on yedi yaşında. E sonra on sekiz yaşında yaşı doluyor. Profesyonel sözleşme imzalamadan doğruca Hatay'a gidiyor. Niye gidiyor?
Çünkü ona o güveni vermiyorsun. Güveni vereceksin. Arda'ya da o güveni vereceksin. Ha Beşiktaş bu, bu noktada Sergen Yalçın'a teşekkür borcumuz var. İki oyuncu kazandırdı. Şimdi de Emirhan İlkhan kazandı. Onun için bir şey söylemiyorum. Ama biz bunları yapamazsak, biz bu zenginliği oluşturamazsak bir yere varamayız. Onun için Arda'yı kenarda bekleteceksek, öyle bekleteceksek bir hiçbir esprisi yok. Hiçbir şekilde esprisi yok.
Yani yüzde yüz katılıyorum Haldun abi de.
Kaybedersin. Geri gider.
Burada <clears throat> şimdi Gabi'den örnek verdin, Barcelona'dan. Şimdi teknik direktörlere de hep, hep soruyoruz. Ya bizde e, oyuncular yeteri kadar idman, sen futbol oynadığın için bilirsin, yöneticilik de yaptın. Hani oradaki işte idmanlarla majör liglerdeki o altı büyük ligdeki yapılan idman temposu, çalışma, profesyonellik bizde e, o kısım biraz amatörce yapıldığı için belki teknik adam şunu söyleyebilir ya işte temposu zayıf, çok e, daha çalışma, hep genelde bunu söylüyor, çok çalışması lazım.
Estağfurullah.
E, Yani orada bizim sanki eksikliğimiz var ki teknik direktörler de bunu kabul ediyorlar. Yani Türk oyuncusu çok çalışmıyor, e, çok profesyonel değil. E, Beklenti işte o hedefler e, futbola başlarken ailenin ve oyuncunun bir hedefi oluyor. Nedir genelde o hedef? İşte pahalı bir arabaya binmek, lüks konutta oturmak, bankada yüklü miktarda paraya ulaşmak. O hedeflere ulaştıktan sonra futbolcuların, özellikle Türk oyuncuların yüzde ellisi diyeyim, hadi istisnalar çok, yurt dışına gidenleri de gördük zaten. E, tamam ben e, başardım diyerek yerinde saymaya başlıyorlar. İnşallah Arda Güler işte yurt dışına gitmesi o yüzden, Hakan Çalhanoğlu o yüzden söylüyor zaten.
Arda Güler'in bireysel olarak çalıştığını da geçen e, sezon devam ederken haberleştirmiştik.
Gelip daha da geliştirmesi lazım. Evet. Zaten Fenerbahçe kulübü tabii hem e, üniversite hayatı açısından Muhammed için de aynısını, hem e, Fenerbahçe'nin kolejleri, işte üniversiteleri, e, yabancı dil eğitimi, ya bu oyuncuların üzerine titriyorlar.
Personal trainer'ı var özellikle.
Ama bu yeni yeni olmaya başladı. Çoğu kulüpte hala yok. Hala yok. Yani ben mesela Abdülkadir Ömür'ün şu anda yurt dışında çok iyi bir takımda oynuyor olması lazımdı ki Bakayeme şunu söylüyor. Biz hani çok öve öve bitiremiyoruz ya, işte telefon kulübesinde adam çalma. Benden çok daha yetenekli, çok daha özel bir oyuncu diyor. Ama biz Abdülkadir Ömür'ün mesela o özelliklerini belki idmanda sergiliyordur ama saha içinde daha yüzde belki otuzunu görebiliyoruz. Çünkü oyuncunun hala ben şunu düşünüyorum, çok fazla e, çalışmadığını, yani çok böyle çok güçlenemediğini düşünüyorum. Yurt dışına giderse belki çok farklı bir oyuncu olacak. O yüzden o treni kaçırmaması lazım. Diğer